Merhaba, bu videoda sizlerle akıllı terlik projesi yapacağız. Geçmişte öğrendiğimiz bilgileri tazeleyeceğiz ve güncelliyor olacağız. Hemen neler kullanacağımızı inceleyelim. Pinoo kartımız, mesafe sensörümüz, buzzer modülümüz var. Terlik projemizde terliğin önüne bir engel geldiğinde buzzer'dan sesli uyarı veren bir proje yapmış olacağız. Böylelikle görme engelli bireyler için aslında bir sosyal sorumluluk projesi yapmış olacağız diyebiliriz. Hemen bağlantımızı kurarak işe başlayalım. Öncelikle mesafe sensörümü 5 numaralı kapıya bağladım. Buzzer modülümü 3 numaralı kapıya bağladım. Bilgisayar bağlantımıza geçebiliriz. USB bağlantımı kuruyorum. Pinoo Studio uygulamam üzerinde yükleme moduna giriş yapacağım. Çünkü kodlarımı karta yükleyip pille çalıştırmak istiyorum. Öncelikle kart modelimi Pinoo Uno olarak seçeceğim. Ardından karta bağlan diyerek bağlantı portumu tanımlayacağım. Editöre git diyorum. Bu ekranda kodlarıma başlarken genel bloklardan Pinoo karta yükle ile başlıyorum ki kodu yükle butonuna tıkladığımda kodlar kartımızın hafızasına yerleşsin. Şimdi ne demiştik? Sensörün önünde engel varsa buzzer'dan ses çıkışı alacağız. O zaman sürekli kontrol edeceğimiz bir durum var. Engel var mı yok mu durumu. Ve eğer ise değilse yapısını kullanacağız. Burada da sensörün önünde engel varsa bunu yap, değilse yani engel yoksa şunu yap gibi bir ifade oluşturmuş olacağız. Operatörlerden küçük türü alalım. Sensörler içerisinden de mesafe sensörü kod bloğumu buluyorum. Mesafe sensörüm 5 numaralı kapıya bağlı. 10'dan küçükse diyelim, sensörün yakınında bir engel varsa uyarı vereceği için buzzer'dan ses çıkışı alacağız. Buzzer'ımız 3 numaralı kapıya bağlı. Ses çıkışı alalım. Değilse önünde bir engel yok demektir. Değerini 0 olarak ayarlıyorum ki ses çıkışı almayalım. Buzzer değeri ayarla komutu dışında buzzer'dan ses çıkar kodunu da kullanabiliyorduk. Burada da harf notaları oluşturarak farklı melodilerde ses çıkışları sağlayabilirsiniz. Kodu yükleyip test edelim. Yüklemem tamamlandı.
Sensörün önünde engel olması durumunda buzzer'dan uyarı zil sesi alıyorum. Engel yoksa ses yok. Böylelikle devreyi terliğe entegre ettiğinizde kullanan kişi duvarlara karşı veya herhangi bir insan yaklaştığında herhangi bir engele karşı uyarı alıyor olacak. Hemen bilgisayardan bağımsız bir şekilde çalıştıralım. 9 voltluk pilim ve pil şapkam var. Pil soketine pilimi takıyorum. On-off düğmesinin on pozisyonda olması gerektiğini unutmuyorum. Artık bilgisayardan bağımsız bir şekilde projemi çalıştırabilirim. Sizler bir terlik maketi yaparak devreyi içerisine entegre edebilirsiniz. Bir terlik veya ayakkabıya monte edebilirsiniz. Yaşlarımız için akıllı baston projesine dönüştürerek bastonun uç kısmına devreyi entegre edebilirsiniz gibi hayal gücü ve yaratıcılığınıza bağlı olarak farklı şekiller oluşturabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.